AçıkTercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Merakla beklenen tarihlerden biri kesinleşti. Arkadaşlar bir önceki videomuzda belirtmiştik. Özellikle birkaç tarih vardı ki biri ek sınav sonuçlarının ne zaman açıklanacağı ve ikincisi birinci dönem kayıtlarının ne zaman başlayacağı ve tabii üçüncü olarak da birinci dönem sınav tarihi ve sınavın ne şekilde olacağı. Arkadaşlar ilk konuda değil ama ikinci konuda, yani kayıtların başlaması ile ilgili tarih netleşti. Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü kendi resmi web sitesinden yayınladığı duyuruyla birinci dönem ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin altı Eylül iki bin yirmi bir ile üç Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacağını duyurdu. Arkadaşlar bu açıklama sadece aslında kayıt yenilemelerin başlaması açısından değil, sınav sonuçlarının ne zaman açıklanacağı ile ilgili de bir fikir veriyor. Şöyle ki demek ki arkadaşlar pazartesi günü, bir sonraki pazartesi günü kayıt yenilemeler başlayacağına göre bu hafta içerisinde, yani belki perşembe, belki çarşamba, belki cuma, e, sınav sonuçları da bu önümüzdeki bir iki gün içerisinde açıklanacak. Şimdiden arkadaşlar e, mezun olanları tebrik ediyorum. Mezun olmayan arkadaşlar için kayıt yenileme tarihini bir kere daha hatırlatıyorum. altı Eylül pazartesi itibariyle başlıyor. Ve tabii ki açık liseye ilk defa kayıt yaptırmak isteyen ortaokul mezunu arkadaşlarımız ve yine örgün eğitimden ya da açık öğretimin kendi içinde meslekten düze, düzden mesleğe nakil düşünenler için de arkadaşlar bu e, nakiller içinde dolayısıyla tarih belirlenmiş oldu. E, altı Eylül ile üç Ekim arası. Evet, herkese hayırlı olsun. Sorularınız varsa yorum kısmında sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.